Herkese merhaba. Dönüşümler konusuna öteleme ile başlıyoruz. Noktanın ötelenmesi. Bir x, y noktası A birim yukarı ötelenirse yeni noktamız x virgül y artı A olmuş olacak. Yani y birim, yani y ekseni boyunca hareket olacağı için yukarıya doğru gittiği zaman artış olmuş olacak ordinatta. Y'ye A eklediğimiz zaman noktanın koordinatlarını bulmuş olacağız. Yani apsis değişmeyecek y yönünde hareket ettiği için. Bir x, y noktası A birim aşağı ötelenirse yine y ekseni boyunca hareket var. Yani yine apsis aynen kalacak. A birim aşağı, yani negatif yönde ilerlediği için ne yapacağız? A birim aşağı indiğini göstermek için y'den A'yı çıkartacağız. Bir x, y noktası B birim sağa ötelenirse, sağa ötelemek demek ne demek? X ekseni boyunca pozitif yönde hareket etmesi demek. Onun için ekleyeceğiz apsisin üzerine. Yine benzer şekilde bir x, y noktası B birim sola ötelenirse, yani x ekseninin negatif yönünde hareket ederse yeni noktamız x eksi B'ye y olmuş olacak. Yani negatif yönde hareket ettiği için B'yi ne yapacağız? Çıkartacağız. Birinci örnek. Analitik düzlemde A üçe eksi beş noktası üç birim yukarı ve iki birim sola ötelenip B noktası elde ediliyor. A noktası üç birim aşağı ve altı birim sağa ötelenip C noktası elde ediliyor. Buna göre B ile C noktaları arasındaki uzaklık kaç birimdir demiş sorumuzda bize. Şimdi yukarı ve aşağı ötelemede neydi? Ordinatı hareket ettirmiş oluyorduk. Yani ne oluyor o zaman? Yukarı olduğu için pozitif yönde hareket ettiğinden dolayı buna ne yapacağım? üç birim ekleyeceğim ordinata. iki birim sol, x ekseninin negatif yönü arkadaşlar, sol taraf dediğimiz. Dolayısıyla iki birim ne yapacağım? Çıkartacağım negatif yönde ilerlediği için. Yani ne olmuş oldu B noktamız buradan? bire eksi iki olmuş oldu. Ve A noktası bu sefer üç birim aşağı, üç birim aşağı yani y ekseni boyunca negatif yönde hareket ettiği için üç birim çıkartacağım buradan. altı birim sağa, yani x ekseninin pozitif yönünde altı birim ilerlemiş. Dolayısıyla altı birim ekleyeceğim üçün üzerine, yani üç artı altıdan dokuz olmuş olacak. C noktasının apsisi ordinatı ne olmuş olacak? Eksi beş, eksi üç daha eksi sekiz olmuş olacak. Bizden isteği neydi? B ile C arasındaki uzaklıktı. Neydi iki nokta arası uzaklık? Apsisler farkının karesi, yani dokuzda birin farkı neydi burada? sekiz. sekizin karesi artı eksi iki ile eksi sekizin farkı ne? altı. altının karesinin karekökü, yani altı, sekiz, on üçgeninden kısaca cevap on gelmiş olacak. İkinci örnek. Analitik düzlemde K eksi beşe iki noktası x ekseninin negatif yönünde dört birim, daha sonra y ekseninin pozitif yönünde altı birim ötelendiğinde elde edilen nokta L noktasıdır demiş sorumuzda bize. Şimdi hemen bu L noktasına ulaşalım. X ekseninin negatif yönünde dört birim ilerlediği için yani dört çıkartacağız apsisten.
Bu da y ekseninde, y ekseninin pozitif yönünde altı birim ötelenmiş. Yani pozitif yönde ötelendiği için y'ye yani ordinatı ne yapacağım? altı ekleyeceğim. Ve dolayısıyla L noktamızın koordinatları buradan ne olmuş olacak? Eksi dokuza artı sekiz olmuş olacak. Benden ne istiyor? K L'nin orta noktasının orijine uzaklığını istiyor. K L'nin orta noktası ne olsun? M olsun diyelim ki. Nasıl buluyorduk biz bu noktayı? Absisler toplamının yarısı orta noktanın apsisini verecekti. Eksi beş ile eksi dokuzun toplamı eksi on dört, yarısı eksi yedi. Yani aritmetik ortalamasını alıyoruz. iki, sekiz daha on, yarısı ne? beş. Orta noktamız bu. Eksi yediye beş. Bunun orijine uzaklığını istiyor. Yani sıfıra sıfır noktasına olan uzaklığını istiyor. Neydi iki nokta arası uzaklık? Absisler farkının karesi artı ordinatlar farkının karesinin karekökü, yani kırk dokuz, yirmi beş daha yetmiş dört ne yaptı? Kök yetmiş dört yapmış oldu cevabımız. Üçüncü örnek. Yukarıdaki A B C üçgeni x ekseninin pozitif yönünde üç birim, y ekseninin negatif yönünde ise iki birim ötelenince A üssü, B üssü, C üssü üçgeni elde ediliyor. Yani x ekseninin pozitif yönünde, yani sağa doğru üç birim ötelenmiş ve de y ekseninin negatif yönünde iki birim ötelenmiş. Negatif yönü aşağı doğru, yani sağa üç birim, aşağı iki birim ötelenmiş. Yani şöyle bir üçgen olmuş olacak diyelim ki ötelediğim zaman. Bunun ağırlık merkezi burası. Bu iki üçgenin ağırlık merkezleri arasındaki uzaklığı soruyor bize. Bunun ağırlık merkezi de göz kararı burası olmuş olsun. Şu uzaklığı istiyor bizden. Bakın şu uzaklık ile bu A noktaları arasındaki uzaklık, B noktaları arasındaki uzaklık hepsi aynıdır arkadaşlar. Dolayısıyla herhangi birini ötelemeye tabi tutabilirsiniz ya da direkt şöyle de diyebilirsiniz. üç birim sağa ötelediğimizde şöyle gelmiş oldu. iki birim aşağı ötelediğimizde şöyle gelmiş oldu ve yeni üçgenimizin ağırlık merkezi ortaya çıkmış oldu bakın. Yani ağırlık merkezleri arasındaki uzaklık kısaca bu dik üçgenin hipotenüsü kadar olmuş olacaktır. dokuz, dört daha on üç, kök on üç olacak. Buradan cevabımız kısaca. Yani E şıkkı. Doğrunun ötelenmesi. Doğrunun ötelenmesi, doğrunun tüm noktalarının ötelenmesi demek. A X artı B Y artı C eşittir sıfır doğrusunun K birim yukarı ötelenmesiyle oluşan doğru denklemi A X artı B, Y eksi K artı C olmuş olacak. Denklemde yazarken, yani yine noktanın ötelemesinde olduğu gibi ama denklemde yazarken bir farklılığımız var burada. Ee, yukarı ötelendiği zaman ne olacak? Y ekseniyle işlem yapıyoruz yani Y boyunca ötelendiğinden dolayı Y ekseni boyunca. Ne yapıyoruz? Burada K'yı çıkartıyoruz denklemde. Çıkardığımız zaman yukarı doğru ötelenmiş oluyor.
Benzer şekilde ax artı by artı c eşittir sıfır doğrusunun k birim aşağı ötelenmesiyle, yani y ekseni boyunca aşağı hareket sağlandığı zaman doğru denkleminde bu sefer ne yapıyorum? Ters işlem yapıyorum yine aynı şekilde. Y yerine ne yazıyorum? Y artı k yazıyorum. Ax artı by artı c eşittir sıfır doğrusunun t birim sağ ötelenmesiyle oluşan doğru denklemini yazarken pozitif yönde ilerlediği için ters işlem yapıyorum. Bakın burada da yine x'ten t'yi ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Aynı şekilde t birim sola negatif yönde hareket ettirdiğim zaman, ötelediğim zaman e, ne yapacağım burada? Ters işlem yapacağım. X yerine x artı t yazacağım. Ve diğerlerini de düzenlediğimiz zaman, burada denklemi açtığımız zaman sabit sayı tabii ki değişmiş olacak. Ax artı by artı m gibi bir doğru gelmiş olacak burada. Yani eğimler aynı olacak tabii ki. Sadece sonuç olarak sabit sayıları değişmiş olacak öteleme yaptığımız zaman. Birinci örnek. Analitik düzlemde x eksi dört y eksi üç eşittir sıfır doğrusu önce üç birim yukarı sonra beş birim sağa ötelendiğinde elde edilen doğrunun eksenleri kestiği noktalar arasındaki uzaklık kaç birimdir? Şimdi üç birim yukarı dediğine göre y ekseni boyunca hareket yapıyoruz. Yukarı normalde pozitif ama denklemde yaparken ne yapıyoruz demiştik? Y'den çıkartıyoruz. Ters işlem yapacağız burada. Yani artı üç değil eksi üç diyeceğiz. Y eksi üç diyeceğiz y yerine. Eksi üçümü aynen yazdım. Bir de sonra ne yapmışız? beş birim sağa ötelemişiz. Yani normalde x'e beş ekleyecektim ama burada ne yapıyorum? Çıkartıyorum. Denklemde yerine yazarken çıkartıyoruz demiştik hatırlarsanız. Eşittir sıfır oldu. Ötelediğimizde elde ettiğimiz doğrunun denklemi. Düzenleyecek olursam eksi dört y artı on iki eksi üç eşittir sıfır. X eksi dört y eksi beş eksi üç daha eksi sekiz artı on ikiden artı dört kalmış oldu buraya. Eşittir sıfır. Ne diyordu bize? Bu doğrunun eksenleri kestiği noktalar arasındaki uzaklık. Eksenleri kestiği noktaları tabii ki bulmak için x yerine sıfır verip y'sini, y yerine sıfır verip x'ini buluyorduk. X eşittir sıfır ise buradan ne diyorum? Y'si kaç olur? sıfır yazdığımda dört y eşittir dört. Y'si bir olmuş olur. Y eşittir sıfır için x artı dört eşittir sıfır. X buradan eksi dört gelmiş olur. Yani şöyle hemen şuradan görebiliriz. sıfıra bir noktası burası. Eksi dörde sıfır noktası da burası olmuş olsun. Bu iki nokta arasındaki uzaklığı istiyor bizden. O da nedir? dörde birden dolayı dördün karesi artı birin karesinin karekökü, yani on altı bir daha on yedi kök on yedi olmuş olur. Bu iki nokta arasındaki uzaklığımız, yani doğru cevap D şıkkı olmuş olur.
İkinci örneğimiz. Analitik düzlemde beş x eksi iki y eksi yedi eşittir sıfır doğrusu iki birim aşağı, yani y ekseni boyunca hareket iki birim aşağı. O zaman ne yapıyoruz? Y'den iki birim çıkarmak yerine iki birim ekliyoruz denklemde yerine yazarken demiştik. Yani y artı iki olmuş olacak burası. üç birim sola ötelenmiş, yani negatif yönde ilerlemiş ama biz yazarken pozitif olarak yazıyoruz demiştik x'in yerine beş x artı üç diyorum o zaman. Eksi yedi eşittir sıfır D doğrumuzun denklemi. Düzenlediğim zaman ne geliyor buradan? Bakalım beş x eksi iki y gelecek buradan. Sabit sayımız ne geliyor? beş çarpı üç on beş eksi dört eksi yedi yani eksi on bir. on beş eksi on birden dört kalmış oldu. beş x eksi iki y artı dört eşittir sıfır oldu doğrumuzun denklemi. Bu D doğrusu ile bu doğruya eşit uzaklıktaki noktaların geometrik yerinin denklemini soruyor bize. Temsil olarak gösterecek olursam bu iki doğrumuzu, bu ikisine eşit uzaklıktaki noktalar ne oluyordu? Açıortay doğruları oluyordu bakın arkadaşlar. Açıortay doğrular üzerindeki çünkü tüm noktaların kolları olan uzaklıkları, yani bu iki doğruya olan uzaklıkları eşit olduğundan dolayı bizden açıortay denklemlerinden bir tanesini istiyor. Bir tane de şurada var tabii ki. Açıortay doğrusu. İki tane doğru denklemimiz olacak. Bunlardan hangisi şıklarda varsa onu işaretlememizi istiyor. Diğer doğru denklemimiz ne? Onu da yazalım hemen bunun altına. iki x eksi beş y artı üç eşittir sıfır. Şimdi açıortay doğruların denklemlerini nasıl yazıyorduk? Mutlak değer içerisinde olduğu gibi denklem alıyorduk. beş x eksi iki y artı dördün mutlak değeri bölü kök içerisinde beşin ve eksi ikinin karesi. Eşittir yine mutlak değer içerisinde diğer denklemi olduğu gibi sıfıra kadar olan kısmını yazıyorduk. Bölü kök içerisinde yine ikinin ve eksi beşin karesi. Yani kök yirmi dokuz geliyor, ikisi de paydalar direkt gidiyor. Mutlak değer açılımından ne olmuş olacak? Bu ikisinin toplamıyla bu ikisinin farkı olmuş olacak istenilen doğru denklemleri. Toplarsam ben bu ikisine ne geliyor? yedi x eksi yedi y artı yedi eşittir sıfır geliyor. yedi ile sadeleşiyor bakın. X eksi y artı bir eşittir sıfır istenilen doğrulardan bir tanesi. Bakıyorum şıklarda var mı? Var. Olmasaydı bir de eksilisine bakacaktım. Yani çıkartacaktım bunu bu tarafa attığım zaman. beş x eksi iki x'ten ne gelecekti? üç x gelecekti. Eksi iki y artı beş y olarak geçeceği için artı üç y gelecekti oradan. dört eksi üç yani artı bir. Diğeri de bu olacaktı. Tabii ki bir tane doğru cevabımız var. Şunu yanlış yazmışız. Tabii ki şu y olacak arkadaşlar. Ve doğru cevabımız nedir diyoruz buradan? X eksi y artı bir eşittir sıfırdır diyoruz.